Şimdi ben taraftara hakaret eden, kongre üyelerine hakaret eden, aşağılayan ilk defa bir yönetim gördüm. Futbolu çok takip ederim. Yurt dışında da, yurt içinde de hiç daha öncesinde böyle bir şeye denk gelmedim. Taraftar taraftar gibi olursa, ne bileyim abi taraftar Fener ol dediniz oldu. Şunu yap dediniz yaptı. Kombine dediniz oldu. Satış dediniz oldu. Fenerbahçe her zaman zaten taraftarı vardır, var olacaktır. Bu kulübün asıl sahibi Fenerbahçe taraftarıdır. Bunlar zaten Fenerbahçe'yi ayakta tutan mekanizmalardır. Yani Fenerbahçe'den taraftarından şikayet nasıl edersin ya yani veya atıyorum nasıl bir bu konuya değinirsin? Bu açıklamalar nasıl açıklamalar? Ben hayret içindeyim. Yani ben Aziz Yıldırım döneminde hiçbir yönetici bu konuya giremezdi. Girme şansı yoktu. Çünkü hedef belliydi. Burada hedef belli değil. Hep hedefi şaşırtma. İşte hep Ali Koç güzellemesi.